Arkadaşlar merhaba. Hepinize iyi günler diliyorum. Şimdi bazı videolarımızda bahsettiğimiz oksijen sensörü ile ilgili bir çalışma yapacağız. Bu sefer aracımız farklı. Ama ben şu arkamda gördüğünüz aracın oksijen sensörünün yerini göstereceğim. Belki onu da sökerim, bilmiyorum. İçeride başka bir aracımız var. Onun o şu değil, <laughs> şu araç değil arkadaşlar. İçerideki aracımızın oksijen sensörünü de söküp temizleyeceğiz arkadaşlar. Yani buradaki asıl amaç oksijen sensörünün temizliği. Şimdi araç biraz sonra göstereceğim, araç oksijen sensörü arızası sinyali veriyor. Onu da göstereceğim zaten. Bakalım neler olacak. Benim aracım Toyota Carina. Değil mi kankam? Şimdi bu araçtaki oksijen sensörü egzoz çıkışının hemen altında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buradan çıkıyor. Şurada bir soketi var. Oradan da beyine gidiyor. Oksijen sensörünün görevini daha önceki videolarımda da söylemiştim. Motordan çıkan egzoz gazının miktarını, yani içerisindeki karışım miktarını ölçerek ona göre beyne sinyal gönderiyor ve beyinde hava yakıt karışımını ona göre ayarlıyor arkadaşlar. Mesela fazla yakıt gönderdiği zaman oksijen sensörünün uyarısıyla yakıt oranı düzenleniyor. Bu işe yarıyor arkadaşlar. Bu araçlarımızda, eski model araçlarda, çok eski model araçlarda yok. <clears throat> Genelde katalizör olan araçlarda var bu oksijen sensörü. Katalizörü de önceki videolarımızda bahsetmiştik. Veya hani bilmeyen arkadaşlar detaylı bir şekilde sosyal medya platformlarından veya YouTube kanallarından araştırabilirler. Şimdi bu oksijen sensörünü değil de bizim biraz yani genel olarak ana özelliği oksijen sensörünün araçlarda aynı. <clears throat> Şunu söyleyebilirim. Çok büyük motorlu araçlarda bir değil iki tane veya üç tane veya dört tane oksijen sensörü olabiliyor. Bunu da belirtmiş olayım. Şimdi aracımıza geçelim. Arkadaşlar aracımız Opel Omega. Şimdi bazı Opel modellerinde şu konsolun alt kısmında diagnostik soket oluyor. Bu aracımızda şu altta mevcut. Göstereyim şurada. Şimdi ben burada iki tane dişi birbirine birleştirerek Size nasıl arıza okuyabileceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi diagnostik bir soket var. Bunu şimdi 3 ile 4'ü birbirine birleştireceğiz. Yani 3 ile 4'ü derken ben şimdi tek elimle yapamayabilirim. <clears throat> Allah. Burası da çok sıkışık be ya. Üçüncü ve görünüyor mu lan? Nerede bu? Heh. Üçüncü ve dördüncü soketleri, dişleri birbirine birleştirdik arkadaşlar. Şöyle yakından göstereyim. Şöyle bir de zoomlayayım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi üçüncü ve dördüncü. Yani bu görüntüyü şöyle arabanın dışından şöyle göstereyim. Yani arabanın sağ tarafındaki 3 ve 4 numaralı dişleri birbirine bir tel vasıtasıyla birleştirdik. Şimdi arızayı okuyacağız arkadaşlar. <clears throat> Arızayı okuma işlemini de şimdi normalde kontağı açtığımız zaman şöyle zoomlayak. Kontağı açtığımız zaman motor arıza lambamız şu altta, şu motor arıza lambamız yanar. Motoru çalıştırdığımızda söner. Daha sonra hareket halindeyken veya rolantideyken vesaire gibi durumlarda motorumuzdaki arızayı <clears throat> belirtmek için ışık yanar. Şimdi ben bu soketleri birleştirdiğim zaman kontağı açtığımda motor arıza lambası belli aralıklarla yanıp sönecek. Ve bize belli sayılar ifade edecek. O sayılar sayesinde ne yapacağız? Ne yapacağız? O sayılar sayesinde arızamızı bulacağız arkadaşlar.
Arıza cihazı mı bağladın?
Ha, arıza şeyi bağladım. Dişi bağladım. <laughs>
Adam biliyor bu işi.
Evet. Şimdi kontağımızı açalım. Oğlum bu ne lan? Hı.
Yağmur yağıyor ya.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Bu 0 demek arkadaşlar. 1, 3, 0. Bir daha bakalım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 defa yanarsa 0. 1, 1, 2, 3,
Vay Allah canını almış. Oğlum ne dayanıyorsun lan götüme bir de.
0. Tekrar 10 defa yanarsa 0 demek arkadaşlar. Şimdi aracımız motor arıza lambamız. Ne gülüyorsunuz oğlum? <laughs> Motor arıza lambamız bize 0 1 3 0 yani 0 130 arıza kodunu veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın 3 oldu ve 0 olacak. 0 130 arıza kodunu veriyor. Şimdi 0 130 arıza kodu neymiş? Onu hemen öğrenelim arkadaşlar. Arkadaşlar internetten bulduğum bir şeyi size göstereyim. Şunu görüyorsunuz. P130 <clears throat> yani P0130 O2 sensörü, oksijen sensörü arızası. Bank 1 sensör 1 demiş. Bank 1 devresinde kısa devre, bank 1 sensörü ME program. Şimdi arkadaşlar 130 ile 131 aynıymış. 132 de aynıymış. 133 devresi yavaş tepki. Bizim aracımızın verdiği P0130 kodu bank 1 sensör 1 oksijen sensörü arızası. Arkadaşlar bazı araçlarda dediğim gibi 2, 3 veya 4 tane oksijen sensörü olabiliyor. Burada oksijen sensörlerinin <clears throat> numarasını gösterir. Birinci, ikinci veya dördüncü diye. Burada bank 1 sensör 1 dediğine göre 1, yani birinci sensör. Zaten aracımızda bir tane sensör var. Başka arızalarda, diğer arızalarda 2 veya 3 veya 4 onlara söyleyebilir arkadaşlar. Bunu görmüş olduk. Dediğim gibi P0130 oksijen sensörü arızasıymış. Arkadaşlar şunu da belirtmekte fayda var. Opel'in bazı modellerinde kronik olarak bu oksijen sensörü arızası yani çıkabiliyor. Sebepleri tabi sadece bir iki sebebe dayanmamak lazım. Bununla <clears throat> dayanmamak lazım. Bununla birlikte şu sebepleri sayabiliriz. Şimdi araca LPG montajı yapılıyor. LPG montajından dolayı oksijen sensörünün tam olarak yakıtı ekuyla bağlantılı olarak, beyinle bağlantılı olarak yakıtı oranlayamadığı için, yani LPG beyninin farklı olduğu, yani ayrıca bir harici bir beyin olduğu için bu yüzden yakabiliyor <clears throat> veya kirli olabiliyor. Okuyamaması sebebiyle arıza yakabiliyor, arıza ışığını yakabiliyor veya tesisatında kablosunun oksitlenmesi, kopması gibi durumlarda da oksijen sensörü görevini yapamadığı için arıza ışığı yakıyor. Bu araçta bazı arada bir arıza ışığı yakıp söndürüyordu. Bazı araçlarda arkadaşlar oksijen sensörü, şöyle söyleyeyim, mesela <clears throat> benim aracımda oksijen sensörü arızası olsa kaput açık kalmış. Oksijen sensörü arızasını arıza ışığı yakarak göstermiyor arkadaşlar. Ancak bu cihazsız arıza öğrenmeyle iyi bulabiliriz. <clears throat> Şunu da söylemeyi unutmayalım. Eğer ki aracınızda herhangi bir arıza kodu, yani beyin herhangi bir arıza kodu kaydetmemişse arıza ışığımız o soketleri, o dişleri bağladıktan sonra sadece yanıp söner arkadaşlar. Sadece yanıp söner.
Bunu da söylemiş olayım. Şimdi bu aracın oksijen sensörü nerede? Bu araç arkadaşlar boyuna bir motor, 2000 motor. Arkadan itişli, öyle söyleyeyim. Ve oksijen sensörü Opel Omega araç. Oksijen sensörü şurada. Hoppa, gösterelim bakalım nerede. Oksijen sensörü katalizörün, yakınlaştırabilirsem, bir de ışık açarsam çok güzel olacak. Evet. Katalizörün ön kısmında, yani katalizöre varmadan önceki kısımda kalıyor. Bakın şurada bir şey, oksijen sensörü. Şimdi bunu sökeceğiz. Önce soketini sökeceğiz. Sonra oksijen sensörü sökeceğiz. Aracı kaldıracağız tabii. Bu şekilde onu çıkarıp bir temizlik yapacağız ve yerine takacağız. Umarım sorun çözülür. Çözülmeye de bilir arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi sadece temizlikle kurtarılmayacak bir şey de olabilir. <clears throat> Onu belirtmiş olayım. <clears throat> Çünkü LPG'li araç ve Opel'in bazı modellerinde genellikle böyle sorunlar olabiliyor arkadaşlar. Hemen söküm işlemleri için aracımızı hazırlayalım. Evet, uzun uğraşlar sonucunda oksijen sensörümüzü söktük arkadaşlar. Şu aşağıdaki şeyi lambayı da çıkarsana. O lamba da bizim işimize yarayacak. Şimdi arkadaşlar bunu temizleyeceğiz. Oksijen sensörünü şöyle size göstereyim. Ucunda bakın ne kadar kurum bağlamış, pislik bağlamış. Siz de görüyorsunuz. Şimdi söylediğim gibi bu arıza kodunu silmeye de bilir, yani gidermeye de bilir. Çünkü sadece temizlikle bazen çözülmüyor arkadaşlar, anladınız mı? Onu da belirtmiş olalım. Burada lif veya kanalımız olsaydı daha kolay sökerdik ama aracı garajda kaldırdığımız için mecburen biraz uğraştırdı bizi. Şimdi bunun temizliğini yapalım. Arkadaşlar oksijen sensörümüzü temizledik. Özellikle şu delik kısımların içinde bir okuyucu var. O okuyucunun temiz olması gerekiyor. Güzelce hava tuttuk. Basınçlı hava. Balata spreyi veya kurum çözücü bir şeyle güzelce temizleyip yerine takacağız. Dediğim gibi sorun çözülmeye de bilir. Çünkü bazı araçlarda bu kronik oluyor. LPG sisteminden kaynaklı vesaire bazı sebeplerden dolayı. Şimdi yerine takalım ve deneyelim. Sorunumuz çözülecek mi, çözülmeyecek mi?
Çok sıkıyor az bırakayım mı? Ya böyle sıkı sıkı sık zaten kolay kolay gelişecek bir şey değil. Sen kablo aşağıda kalmasın diye mi istiyorsun? Öncekiler öyle yapmış çünkü. Kabloyu kim yaptın sen? Asil otogaz var abi.
Şimdi oraya indirelim. Bu çok bile yani.
Tamam, şimdi değişimi söyle.
Hangi değişim?
Yani ışık arıza ışığı yakıyordu arkadaşlar araç.
Işık söndü işte.
Oksijen sensörünü temizledik. Şimdi
Bir sıkıntı yok.
bir sıkıntı yok. Arıza ışığı söndü yani.
Aynen öyle.
İyi, sorunumuz çözülmüş oldu.
Aynen öyle.
Araç çalışırken bir de biz bakalım. Bazen arkadaşlar benzindeyken araç oksijen sensörü problemli olduğu zaman böyle çiğ bir yakıt kokusu da gelir. Aynen, herhangi bir şekilde arıza ışığımız yanmıyor artık. Tabi biraz kullanacağız aracı. Ha, stop etti araba. Aracı biraz kullanacağız. Biraz kullandıktan sonra tekrar yine bakacağız tabi, ışık hani yanacak mı yanmayacak mı? Eğer yanarsa da videonun sonunda söylemiş olurum. Evet, seyir halindeyiz. Bir süredir arabayı kullanıyoruz ve herhangi bir arıza ışığı yakmadı arkadaşlar. Sorunumuz çözülmüş oldu. Ama söylediğim gibi bazı modellerde bu oksijen sensörünü temizlemeyle de sorun çözülmeyebiliyor. Onu da belirtmiş olayım. Başka biz aracı ne kadar oldu alalı? Zaten kanalımızda bununla ilgili bir videomuz da var. Aracımızı aldığımızdan beri ufak tefek eksiklerini giderdik. Çok memnunuz. Opel'in fazla göze çarpmamış ama kıymeti bilinmesi gereken araçlardan bir tanesi Omega. Ellerimize sağlık. Videomuzu izlediyseniz, beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, iyi günler diliyorum.